Mustafa, annesi, babası ve ikiz kız kardeşleri Aybegüm ile Özge ile birlikte mutlu bir ailede yaşayan, hayalleri olan bir çocuktur. Babası onun için hem bir kahraman hem de en büyük güvencedir. Ancak bir gün babası geçirdiği bir iş kazası sonucu hayatını kaybeder. Bu acı olay, Mustafa'nın dünyasını karartır. Babasını çok seven Mustafa, onun yokluğunu kabullenmekte zorlanır. Günler geçse de içindeki boşluk dolmaz, geceleri yıldızlara bakarak babasını düşünür. Babalarının vefatından sonra evin tüm sorumluluğu annelerine kalır. Mustafa'nın annesi güçlü ve sabırlı bir kadındır. Daha önce de örgü işleri yapıp satan anne, artık bu işi daha düzenli yapabilmek için bir Instagram sayfası açar. Mustafa da annesine yardım eder, siparişleri hazırlar, kargoya götürür. Bu süreç Mustafa'ya sorumluluk almayı ve emek vermeyi öğretir. Bir gün annesi, Mustafa'ya kendi elleriyle ördüğü küçük bir kaplumbağa anahtarlık hediye eder. Mustafa için bu hediye çok anlamlıdır. Kaplumbağanın yavaş ama kararlı ilerleyişi, ona sabırla çalışmanın önemini hatırlatır. O günden sonra Mustafa, babasını gururlandırmak için daha azimli olmaya karar verir. Okulda da Mustafa'nın hayatını değiştirecek güzel gelişmeler olur. Öğretmeni, Mustafa'nın çalışkanlığını ve yeteneğini fark eder. Onu takdir eder ve okulda açılan robotik kodlama atölyesine kaydettirdiğini söyler. Mustafa ilk başta çekinse de kısa sürede bu alana büyük bir ilgi duymaya başlar. Derslerine daha çok çalışır, araştırmalar yapar, denemeler gerçekleştirir. Bu sırada hayat, Mustafa ve ailesine küçük ama çok değerli iyilikler sunar. Ev sahipleri Şerife teyze, onların durumunu anlayarak kira almayacağını söyler. Bu haber aileyi büyük bir sıkıntıdan kurtarır. Bir gün Mustafa'nın sık sık uğradığı teknoloji mağazasında çalışan görevli, ona bir bilgisayar verir. Bu bilgisayar, oto yedek parça dükkanı sahibi Hayrullah Bey'in hediyesidir. Mustafa bu bilgisayarı aldığında hem çok şaşırır hem de çok mutlu olur. Artık Mustafa evde de çalışmalarını sürdürebilmektedir. Zamanla kendini daha da geliştirir ve Kuşçu adını verdiği bir drone tasarlar. Bu drone'la katıldığı yarışmada birinci olur. Bu başarı Mustafa'ya özgüven kazandırır ve geleceğe dair umutlarını artırır. Yıllar hızla geçer. Mustafa önce ortaokulu, ardından fen lisesini büyük bir başarıyla bitirir. En sonunda Hacettepe Üniversitesi Yapay Zeka Mühendisliği bölümünü kazanır. Bu, aile için büyük bir mutluluk olsa da üniversite masrafları onları düşündürür. Annesiyle birlikte nasıl başa çıkacaklarını düşünürken, babasının eski dostu mahalle berberi Murat abi devreye girer.
Murat abi, Mustafa'yı dükkanına çağırır, onunla ilgilenir ve üniversite masraflarını karşılayacak kadar maddi destek sağlar. Mustafa Ankara'ya gidip üniversite hayatına başlar. Küçük bir ev tutar ve yeni bir hayata alışmaya çalışır. Bu şehirde de Mustafa'nın karşısına iyi insanlar çıkar. Bolkepçe lokantasının sahibi Yusuf abi, Mustafa'ya sık sık yemek ikram eder, onu yalnız bırakmaz. Ev sahibi Aynur teyze ise Mustafa'ya kendi evladı gibi davranır, hem maddi hem manevi destek olur. Üniversite yılları boyunca Mustafa çok çalışır. Bir yandan okuyup bir yandan çalışarak annesine yük olmamaya gayret eder. Çeşitli uygulamalar geliştirir, kendini yapay zeka alanında geliştirir. Emeklerinin karşılığını alır ve okulunu başarıyla bitirir. Mezun olduktan sonra Mustafa kendi yazılım şirketini kurar ve ailesiyle birlikte yeniden İstanbul'a döner. İşleri yoluna girdikçe çocukluğunda kendisine iyilik eden insanları unutmaz. Daha küçükken öğretmeninin yazdığı bir listede adı geçen herkese vefa borcunu ödemek ister. Önce öğretmenini ziyaret eder ve ona beğendiği bir arabayı hediye eder. Ardından işleri bozulan Hayrullah Bey'e maddi destekte bulunur. Yıllarca kendilerine evini açan Şerife teyzeye Bursa'da bir ev alır. Ameliyat olması gereken Murat abinin tedavi masraflarını karşılar. Ankara'ya giderek Yusuf abinin yeni işi için finansman sağlar. Aynur teyzeye ise İsviçre'de yaşayan kızı ve torununu ziyaret edebilmesi için bir seyahat hediye eder. Mustafa sadece kendisine yardım eden insanları mutlu etmekle kalmaz, ülke çapında tanınan başarılı bir mühendis olur ve gençlere umut kaynağı haline gelir. Annesi ve kardeşleri için hazırladığı en özel hediye ise babasına ait tüm anıları, fotoğrafları ve bilgileri kullanarak geliştirdiği yapay zeka programıyla hazırladığı duygusal bir video olur. Bu hikaye, iyiliğin karşılıksız kalmadığını, sabırla ve emekle hayallerin gerçekleşebileceğini ve vefanın insanı yücelten en önemli değerlerden biri olduğunu anlatır. Kanala abone olmayı unutma.